Quando eu vi aquela mina me.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber hassasiyet videosu vereceğiz. Hani ayarlar nasıl yapılır, nasıl daha iyi HS atılır, böyle benim gibi HS atmak yani herkes gibi yani bir tek ben değilim HS atan da yani. Şimdi güzel bir HS atmak için, bu fırsatı değerlendirmek için, VS'lerde kaybetmemek için yani bir iki taktik vereceğim size şimdi. Birinci bir başlayalım. Başladım. Şimdi bunu götürüyor, M4'ü götürelim. Buradan birkaç dürbün alalım arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi nereden başladık? Ha. Gördüğünüz gibi bazen arkadaşlarımız joystick'i böyle böyle yapmayı da sever. Arkadaşlarımız kendisi böyle böyle koşarak ve durarak böyle vurarlar ama bunlar boş gibi bir şeyler. Yani böyle yapmamanızı tavsiye ederim. Onun yerine böyle yapıp rakibin gözünde ışınlanacaksınız. Rakip sizi görmeyecek bile. Böyle yapıyorsunuz. İlk 10 dakika falan gelin buraya, ısının bir 2 vs varsa. Böyle ısınıyorsunuz. <clears throat> Evet. Şimdi size bir ayarlar göstereyim. Şimdi gelin buraya. Mesela şimdi HS atmanız için bunları hızlı koşarsanız için böyle yapmayın. Böyle falan yapmayın. Kötü olur. Böyle yapmayın. 80 yapın. Ya da bir 60 57 falan yapın. Ben şu anda 57 kullanıyorum da. Sizin ne yaparsanız yapın ama yani 80'den yukarı olmasını tavsiye ederim. <clears throat> Bunu 80'de kullanın arkadaşlar. Böyle yaparsanız merminiz düz gitmeyecektir. Zayıf gidecektir. Son sözüm kötü oynuyorsunuz. Böyle yapmayın arkadaşlar. Onun yerine 80 yapın. Sonra nişan yardımı bende açık kalmış sanırım. Neden açık kalmış bu ya? Neden açık kalmış?
Daha iyi seçiliyor. Ben vallahi ya bunu kapalı tutun arkadaşlar. Sonra duvar engellemesini kapalı tutun. Yatay kızdırma, kaydırma, hızlandırmanı kapalı tutun. Zayıf vurarsınız. Böyle daha iyi vuracaksınız arkadaşlar. Sonra <clears throat> bunu 67. Şimdi hassasiyet kodum böyle. Böyle. Şöyle paylaştım arkadaşlar. Hassasiyet kodumda sonra oyunu yeni güncellemede bunlar gelmiş. Bunlardan en iyisi bu veya bunlar olabilir. Mesela burada bir bug var. Mesela bunları kırmızı kullanmayın. Kötü. Bak bunu sarı kullanın. Sarı iyidir, sarı iyidir. Bunlar da bazen bug olabiliyor. Buton da böyle. Mesela eğer seri bir şekilde oynamak istiyorsanız eğlenceli falan diyeceksiniz Livik. Bunu 225'te kullanın. İyidir. Ben TDM'de bunu 73'te kullanıyorum. 73 iyi benim için. Sonra arkadaşlar bunları siyah yapalım. Bunlar iyi, bunlar.
Ve sizin iyi arkadaşlar. Yok. Başlayalım. Bunları kullanırsanız daha iyi vuruş yaparsınız. Grafik ayarlarım da böyle isteyenler için. Böyle yapalım. Rakibe daha iyi HS gidecektir. Böyle yapıyoruz da yarısı böyle pubg gidiyor. Aynen böyle. Bunu isterseniz kullanabilirsiniz. Yani bazen böyle yapabilirsiniz. Görünmez tek atabiliyorsunuz. Yapınca rakip sizi görmeden ama tek atabiliyorlar. Bu da iyi. Sonra arkadaşlar, ayarlarımız bu kadar. Lütfen beğenmişken buranı beğenip abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadar. Diğer videomda size bazı farklı farklı yeniden ayarlar izleyeceğim. O yüzden bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.